Maalesef bu bayramı yüreğimiz buruk geçirdi. Gazze'de kardeşlerimiz bombalar altında bu bayramı geçirdi. Daha geçtiğimiz gece Gazze'de bir okul bombalandı. 112 evladımız hayatını kaybetti. Türkiye'de iktidarımız sağ olsun hiçbir şey olmamış gibi yine hava, deniz, karayoluyla ticaretimizi ara vermeksizin devam ettirmekte. Türkiye'de anayasal haklarını kullanan gençlerimiz bayramı gözaltında geçirdi. Ailelerinin, annelerinin, babalarının, kardeşlerinin yanında olması gereken çocuklar demir parmaklıklar altındaydı. Unutmayalım. Ne olursa olsun bunlar bizim çocuklarımız. Bayram böyle geçti. Ama ardından gelen günler daha sıkıntılı geçmeye başladı. Bakın, TÜİK açıkladığı enflasyon ile yine üzdü bizi. Birileri üzülmesin diye ne büyük bedeller ödeniyor. Çünkü açıklanan rakamlar vatandaşa inandırıcı gelmiyor. Gelin enflasyonu TÜİK'e değil de mutfak tenceresini kaynatmakta zorlanan annelere soralım. Maaşı eline geçmeden emekliye soralım. Bir ay alın teri akıtıp yine de evine ekmek götürmekte zorlanan asgari ücretliye soralım. Bunun adı enflasyon değil, kul hakkıdır. Kul hakkına giriyorsunuz. Emeklinin, emekçinin hakkını gasp ediyorsunuz.